Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler olsun. Yine doğanın içindeyiz. Muhteşem, güzel bir yer burası. Ama bugün biraz daha farklı bir video çekeceğiz arkadaşlar. Ee, bu güzel doğamıza neler yapılmış, neler olmuş. Şimdi biz de kendi gözlerimizle görmüş olacağız. Ee, bakalım ileride bizi ne bekliyor? Doğamıza nasıl bir zarar mı verilmiş, fayda mı sağlanmış, hepsini birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şimdi ilerliyoruz ve orada neler olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar biraz ilerleyince burada neler olduğunu çok da zorlanmadan anlamış oluyoruz. Bakın burada ağaçlar kesilmiş. Ne zaman önce böyle burada bir e, eksiltme, azaltma yapılıyordu zaten. Görüyorsunuz. Evet. Ağaçlar buradan yok edilmiş. Kesilmiş yani. Şuradaki halı saha gibi bir yer var. Neyse. Görüyorsunuz işte. Bakın burada güzel güzel ağaçlar varken buralar böyle yavaş yavaş e, ne yapılıyor biliyor musunuz? Yok ediliyor. Ormanların içerisinde insanların koşu alanları varken, güzel güzel gezme alanları varken buralar yok ediliyor böyle. Ve sonrasında göreceğiniz bu durumla karşılaşıyorsunuz tabii ki. Böyle. Böyle şeylerle karşılaşıyorsunuz. Bakın orada da bir ağaç var. Evet. Ne yazık ki böyle şeyler ülkemizde oluyor. Çünkü doğasını sevmeyen insanlar e, fayda yerine doğaya zarar verir. Biz de bunu gözüme, gözümüzde görmüş olduk. Bakın şurada bir ağaç var. Görebiliyor musunuz? Bakın ağaç nasıl kesilmiş. Yani buradan şunu anlıyoruz arkadaşlar. Doğamız yok ediliyor. Öyle veya böyle, kısa zamanda veya uzun zamanda hiç fark etmiyor. Güzelim doğamız yok ediliyor. İşte burada bilmem ne çalışması, bilmem neye tahsis edildi, bilmem neye verildi. Bunlar arkadaşlar boş şeyler. Gerçekten boş şeyler. Geri dönüşü olmayan şeyler. Bakın şu güzel yolu görüyor musunuz? Bazı zamanlar böyle güzel videolar çekiyoruz. Bakın burası güzel bir koşu alanı, yürüyüş alanı. Ormanın içinde muhteşem bir yer. Şimdi ne demeli arkadaşlar? Yani şuradan biz bir çöp aldığımızda bile, bir şey olduğunda bile bize müdahale ediyorlar. Diyorlar ki şöyle böyle yasak. Sen bilmiyor musun onun öyle olmadığını veya olduğunu gibisinden insanlara baskı yapıyorlar. İşte bu baskılar sonucunda da ne oluyor? Görüyorsunuz insanlar ee, baskılanmış ve huzursuzluk içerisinde yaşamış oluyorlar. Bakın şöyle güzel bir doğa varken ağaçların içinde şöyle geliyoruz. Direkt görebiliyorsunuz nasıl kesilmiş ve devam ediyor arkadaşlar bu. Bu kesme işlemi devam ediyor. Nereye kadar? Yolun ucundaki yere kadar devam ediyor. Yok edilmiş ağaçlar. Kesilmiş. Fikirlerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Bakın gerçekten bak bir tanesi de gelmiş buraya bu şekilde saçma sapan bir şey yazmış. İsmini yazmış. Yani senin ismini görseler ne olur, görmeseler ne olur.
Ee, bakın çok güzel bir bülbül ötüyor arkadaşlar. Şimdi ağacı da göstereceğim size biraz daha yaklaştıktan sonra. Ee, bu güzel bülbüllerin ötmesini istiyorsak arkadaşlar doğamıza sahip çıkacağız. Ağaç dikmeye gayret edeceğiz, göstereceğiz. Bunu devam ettireceğiz bu mücadelemizi. Yoksa bir gün gerçekten şu gördüğümüz yeri dümdüz bir çöl gibi, dümdüz bir alan gibi görebiliriz. Ve yazın sıcaklarda buralarda yanıp gölge ararız. Kışın yağmurlu havalarda saklanacak bir ağaç gölgesi ararız arkadaşlar. Şimdi çok kısa da olsa şu ağaçların kesilmiş halini sizlere göstereceğim ve sonra da yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar o kesilmiş ağaçlara doğru şu an ilerliyorum. Beraberce izleyelim bakalım nasıl bir şey olmuş. Görelim bakalım doğamıza nasıl zarar verilmiş. Evet, kocaman kocaman ağaçlar güzel. Buraya serinlik veren, değer katan ağaçları görüyorsunuz. Evet. Görüyor musunuz arkadaşlar? Buralar nasıl yok edilmiş? Bu şekilde böyle yok edilmiş. Ne demeli arkadaşlar şimdi bu duruma? Size soruyoruz. Bu duruma ne demeli? Şöyle bakacak olursak. Of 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 of. Yazıklar olsun. Şimdi burası zaten dümdüz bir alan olmuştu arkadaşlar. Bakın şu güzel ağacın hiç çürük değil arkadaşlar. Bakın görüyor musun? Hiç çürük değil. Çok sağlıklı bir ağaç. Şu büyük ağaca da bakacak olursak o da gerçekten sağlıklı. Yani hiç şey değil. Çürüme yok. Hani çürümeden dolayı kesilecek dersek işte arkadaşlar görüyorsunuz kaç metre boyu var. Diğer ağaçların da bu şekilde. Ormanlarımız yavaş yavaş yok ediliyor. Bizler de bunlara seyirci kalıyoruz. Ama bir gün anlayacağız arkadaşlar. Ormanların bizim için ne kadar değerli olduğunu anlayacağız. Ormanlar olmadan, ormanlar olmadan, of arkadaşlar ağaçlardaki darbeleri de görüyorum şu an. Üzülürüm, inanın çok darbeler de verilmiş, zarar verilmiş. Ormanlar olmadan arkadaşlar yaşayamayacağımızı gün gelip anlayacağız arkadaşlar. Bakın Amerika'ya gidiyorlar arkadaşlar, New York falan diyor, tamam mı? İzliyoruz böyle görüntülerine bakıyoruz. Gidenler de zaten biliyor. Baktığımız zaman arkadaşlar ağaç yok. Bildiğiniz ağaç var ya, ağaç yok. Bildiğiniz ne var biliyor musunuz? Taş, beton, her şey var. Ama doğa yok arkadaşlar. Şöyle ilerlediğimiz zaman da Bakın. Bu gerçekten tarihi bir an arkadaşlar. Neden tarihi an diyeceksiniz? Oo, iş makinelerine bakın arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? İş makineleri işte burada halı saha bilmem ne falan vesaire. Genişletme çalışmaları, halı saha işte futbol kulübü. Halı saha nereden çıktı? Futbol kulübü çevresi vesaire çalışma yapıyor. Bakın arkadaşlar. Ne diyelim şimdi bakın. Şu tarafımız güzel bir yol, yürüyüş alanı. Hemen yanına e, bizim ülkemizde şöyle bir şey var arkadaşlar. Güzelliği koruma ve e, çoğaltma kültürümüz yok, ahlakımız yok. Sadece bizim güzelliklere zarar verme şeyimiz var. Özelliğimiz var. Bakın. Burayı görüyor musunuz? Ne demeli şimdi? Ne olacak yani? Ağaçlar gitti. Ne olacak? Bundan sonra daha mı güzel bir dünya olacak? Görüyor musunuz? Evet. Evet. Birazcık daha böyle içine girecek olursa şu şekilde bildiğiniz dağ olmuş. Tepe olmuş. Nerede bu ağaçlar? Bakın ağacın sınırı neredeydi görüyor musun? Şuradaydı. Şuradaki ağaçlara ne oldu? Yok edildi. Evet. Gördünüz mü? Yok edildi. Yazıklar olsun diyoruz. Başka hiçbir şey demiyoruz. Çünkü bu doğa arkadaşlar hepimizin. Yani bu daha gereksiz bir yerlere işte bu futbol için bilmem ne için yerler yapılabilir arkadaşlar. Neden yapılabilir? Şöyle oralarda ee, ne denir ona? Daha böyle uygun alanlar bulunabilir. Ama biz bakıyoruz, görüyoruz ki gerçekten de doğamız tertemiz yerler yok ediliyor. İşte uzun lafın kısası, bir gün hepsinin kıymetini anlayacağız arkadaşlar. Hoşça kalın. Aşkla kalın, keyifle kalın. Deniz Yıldızı'nda kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak, beğenerek ve yorum yaparak da yepyeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Şu muhteşem güzel yolu görüyor musunuz? Evet. Burası Adana arkadaşlar işte. Bu güzel yolun kıymetini bilemedik arkadaşlar. Yolların, doğanın kıymetini bilemedik ama ne yazık ki böyle yok etmeye devam ediyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.